Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ev tesisatında kullandığımız kaçak akım rölelerini nasıl test edebileceğimizi göstereceğim. Kaçak akım rölelerinin üzerinde test butonu bulunmaktadır. Bu test butonlarıyla rölenin çalışıp çalışmadığını test edebiliriz. Ama ben bugün evdeki herhangi bir prizden bu röleyi nasıl test edeceğimizi göstereceğim. Aslında bu test aynı zamanda tesisatınızda topraklama hattının olup olmadığını da gösteren bir test. Şimdi nasıl yapacağımızı anlatacağım. Gördüğünüz gibi bir tane duy var. 23 wattlık bir tane ampulümüz var. Bir de fiş lazım bize. Bu fişin topraklı olmasına dikkat etmemiz lazım. Duyu fişe bağlıyoruz. Normalde şu iki ucu buradaki faz ve nötr bölümüne taktığınız zaman ampulü yakacaktır. Biz bir ucunu faz bölümüne takıyoruz. Diğer ucunu ise nötre değil de topraklama hattına bağlıyoruz arkadaşlar. Şurada topraklamaya bağladım. Fişi kapatıyorum. Şimdi bu fişi test etmek istediğimiz prize takacağız. Şu an test etmek istediğimiz prize yaptığımız duyu takıyoruz arkadaşlar. Fişi prize taktığımız zaman herhangi bir hareket olmazsa o taktığımız tek faz hattı prizdeki nötre denk gelmiş demektir. Fişi ters çevirip tekrar takacağız. Eğer duyudaki ampul yanarsa tesisatınızdaki topraklama hattı nötrden bağlanmış demektir. Ya da kaçak akım röleniz bozuk demektir. Devreyi açmıyor demektir. Eğer ampulümüz bir anlığına yanıp sönerse, kaçak akım rölesini de attırırsa kaçak akım rölenizin sağlıklı bir şekilde çalıştığını anlayacaksınız. Şimdi deneyelim. Takıyorum. Herhangi bir durum olmadı arkadaşlar. Büyük ihtimalle başta belirttiğimiz taktığımız faz hattı prizdeki nötre denk geldi. Ters çeviriyorum fişi. Tekrar takıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ampul bir anlığına yandı ve kaçak akım rölemiz attı. Bu topraklama hattımızın olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda kaçak akım rölesinin de sağlıklı bir şekilde çalıştığını gösteriyor arkadaşlar. Böylelikle videomuzun sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.